Ay bugün de canım çok sıkıldı. Hem de güneş var. Ne yapsam acaba bugün? Buldum, biraz legolarımla oynayayım. Ya la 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 la. Lego zamanı. La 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 la. Bunu alalım. Şimdi şunu çıkartayım. Evet, şimdi şurayı şöyle takıyorum. Şunu şöyle yapıyorum ben. <laughs> Olmadı. Allah. Olmadı. Olmadı. Of, çok yoruldum ya. Ay, çok uykum geldi ya. Ah, çok güzel uyudum. Aa, ellerim ne olmuş? Ya yüzüme ne olmuş? Baba! Ne olacak şimdi bana? Baba! Baba!
Efendim kızım?
Ya!
Aa!
Oh,
Babacığım ne oldu sana?
Legolarımla oynuyordum. Üzerlerine yattım.
Aa, üzerlerinde mi uyudun? Aa, burada mı uyuyakaldın sen? Eyvah, şu yüzünün haline bak. Dur, hemen şimdi seni kurtaracağım.
Hayır.
Tamam, şimdi kurtaracağım, bekle.
Hayır. Hayır imdat.
Kurtaracağım, hiç merak etme. Gel bakayım.
Acıyacak mı?
Hiç acımaz kuzum, merak etme.
Ah!
Ben şimdi seni kurtaracağım babacığım.
Ah! Ah!
Şu haline bak, şu haline.
Ah! Ah!
Bu ne bu? Burnuna da yapışmış kuzum benim. Ah.
Ah! Ah! Ah!
Babacığım en sonuncu kaldı. Bir tane bebek yapışmış alnına. Dur gel.
Ah!
Ellerine bakayım. Oo, ellerinde de var. Dur hemen alalım onları da.
Ah!
Göster bakayım ellerini. Her yerine yapışmış.
Ama acıyor.
Eyvah kızım ya. Eyvah kızım eyvah.
Ah!
Bir daha sakın Lego oynarken uyuma, tamam mı güzelim?
Ah!
Sonuncu kaldı, hadi bakalım.
Ay! Oh.
Oh, kurtuldun.
Oh yes, Daddy.
İyi misin babacığım?
İyiyim.
Bir daha sakın Legoların üzerinde uyuma, tamam mı kuzum?
Tamam.
Tamam kuzum.
Arkadaşlar kanalıma Abone olmayı unutmayın.